Selamın aleyküm dayı. Bize bir oda lazım da balay için. Kardeşim iki kişi oda kahvaltı, sauna, hamam ve kapalı yüzme havuzu kullanımı senin için 5000 bin TL olur. Benim için? 5000 bin mi? Ocağımızı batırın abi. Arabayı sağdırağı bırakmak gerek. Maalesef ödememiz nakit oluyor. Hayatım hadi gezmeye gidelim. Sen git. Keyfim yok. Aşkım tatilimiz bitti. Hadi gidelim. Sen git. Geliyorum. Ulan ben bu 5000 liranın acısını nasıl çıkartırım acaba? Doldum. <laughs> Abi Lamborghini'ye bak. Hayırdır lan alırım anahtarını. Kardeş uzak durun bak nasıl bir psikopatla uğraştığınızın farkında değilsiniz. Alırım aklınızı bak. Hadi hadi. Artık canıma tak kaçırmaya geliyorum seni Aşkım nasıl çıkayım Babam kapıya yedi tane ket vurmuş Baban mı Tamam sen balkona çık gerisi bende <laughs> Hadi gelsene ne bakıyorsun Aşkım daha kilüstürünü bulamadın mı Ne kilüstürü bu antika çok değerli Gel hadi çabuk <laughs> Aşkım beğendin mi? Çok romantik aşkım. Düğünümüzü de burada yapalım. Otobüsün üstünde mi? Evet. Deneriz. Lan bugün sevgililer günü değil mi? Necla'nın kocası kabriyaya araba almış. Şimdi bu Necza, Necla bizim kızlara gidip nispet yapacak. Bizim de güzel bir hediye almamız lazım kardeş. Vallahi 11 var. 11 lira değil ki 11 lira 10 kuruş var. He. Ee. Oğlum koskoca adamsın ya. Bir sevgililer günü gelmiş 11 lira 10 kuruş mu çıkar ya? Bende de bu kadarcık var. 3000 lira. <laughs> Sürpriz. Ay bu nasıl araba ya? Aşkım onun ne tarafı bizim? Arkası herhalde. Hadi görüşürüz gençler. <laughs> Lan Sefa! Lan gitmeyin arabayı kabarık kakalamışsın lan bana! E 11 lira 10 kuruş o ediyordu kardeşim! <laughs> Alo! Sefa neredesin? Tarladayım! Oğlum acil gelmen lazım sana çok büyük sürprizim var vallahi! Ya nasıl geleyim arkadaş? Zaten işin başımı açmış bir de traktörün lastiği patladı! Lanet olsun! Gelemem! Oğlum Lan bırak tarlayı çapayı küreği de. Lan sen yanmazsan, ben yanmazsam. Lan nasıl çıkacak bu karanlıkla aydınlığa lan gelsene. Ya karıştırma arkadaş karanlığı aydınlığı. Edison ampulü lampayı bırak beni rahat bırak gelme diyorum ya. Tamam lan kapat telefonu şimdi video atıyorum sana. Hadi lan geliyorum mu gelmiyorum mu? Lan o. Ya çıkar mısın? Çık geri, çık çık. Lan ay hareket yapayım. Tamam, sakin ol. <laughs> <laughs> Abi beni dövüyorlar. Niye kurtarmıyorsunuz? Rotayı mı şaşırdın oğlum? Kim <laughs> vardı? burada ağabey. Ne oluyor bu? Ben Ay elim acıdı be. Bırakın lan onları. Diğer delikanlı insan aşağıya gelirsin. Delikanlı mı görmek istiyorsun? Önce ilk. Konçik. Dur lan bak. Dikiz aynasını bir tarafınıza sokarım. Allah elanı versin. Ustam tıraş olacaktım da ücretiniz ne kadar? 50 TL kardeşim buyurun. 50 mi? 50 çok değil mi ya bir tıraş? Gel 25 yapak şunu ya. Yani. Olur kardeşim hiç dert etme. Emre Kagoğlu abinin tıraşı. Abi bu nasıl böyle tıraş etsin be ya? 25'e anca bu olur kardeş. Neyse ne? hadi etsin o zaman. Abi bu ne bu cene verme. Cana verme bu beni öldürecek. Ne yapayım? Ne yapayım? Oğlum ne yapayım? Ne yapayım? Gel buraya tıraş nasıl olmuş göstereyim ben sana. 🎵🎵🎵 et bit bitiyorsa mesleğe bırakır mesleğe. Şuraya ışıklığa bak be. Benim nefesim yavrumda buydu. Ya ışıklığınızdan öldüreceğim beni. Gözlerim kabaşıyor. Kendi avurma oldu. <laughs> 🎵🎵🎵 <laughs> Yemin ediyorum yani yok kardeş. Lan kaç derece var lan bu hava? 50 derece var. Yapış yapış oldum şu direksiyonu tut da. Hadi. Ben bir serinleyip geliyorum. <laughs> Oğlum ne geziyor lan arabayla tren hattında geri zekalı. Ya kardeş intihar etmeye geldik daha. Ağız bir intihar ettirmiyorsunuz ki adama. Şöyle bir trenle kafa kafaya çarpışayım dedim. Senin gibi manyakla çarpıştım. Ha, abi o zaman sen bana vur. E, trenci sana vursa ben sonra gidip bekçiye vursam. Ya bekçi bekçiyi ya. niye karıştırıyorsun? Bekçi. Adam kulübesinde oturuyor. Benim evet. bildiğim uşak bahçıvanı bahçıvan uşağı sonra hep birlikte uşağı. Abi ne yapıyorsun sen ya? Bence ithal etmekten vazgeçecek. Olay çok kötü yerlere dayandı. İki kadar atak mı? <laughs> Kardeş ben kalkıyorum. Nereye gidiyorsun? Yengenizin yanına artık bir yengeniz var. Wow. Lan Emre gerçek söylüyor lan. Yandaki kızı görüyor musun? Mu? Abi gel bizden Kongo'ya mesut adına kısmetimizi bulalım. Vallahi mi lan? Vallahi abi. abi. Ne? Kanka sanırım taliplim burada. Sen git utanmasın. Ben seni Aynen, burada kanka. bekliyorum. Hadi. Göster kendini. Hot çiğidim. Merhaba canım. A a, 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 abi ben e, kısmetimi arıyordum da herhalde yanlış gelmiş. Kusura bakma. Ha. Ben yıllardır bu anı bekledim. Gel. Abi adam açtırıyorlar. Lekin iyi seni yeceğim. Gel lan çocuk. Hadi. gece burada Şuraya bak bakayım arkada ev var mı? Kanka şu adam gel gel diyor. Hangi adam lan? Eyvallah baba. Allah. videomuzu izlediğiniz için teşekkürler bu videomuzu Soal parfüm sponsorluğunda çektik sual parfüme teşekkür ediyoruz yüksek oranda hafıra düzey içeriyor e, on numara parfümler var sayfaya aşağıdaki etiketten ulaşabilirsiniz ve gönül rahatlığıyla alışveriş yapabilirsiniz sevgiler